Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme başlıyoruz. Sulama kabımız hazır. Robin inşaatı devam ediyor. Şurada en son buralara da bir şey bırakmamışım. Yarın güneşli olacak. Ben şurada ayarlarda şu şeyi de açtım. Yağmurlu günleri gösteri de açtım. Yağmurlu günlere bakarım. En son geçen bölümde adaya gitmiştik. Adada orada elması, şey cevizleri alamamıştık pardon. Biraz da kahve yapalım. Robin bizde çalışıyor ama bakalım cevap verecek mi? Telesekret telesekreteri bağlanacak herhalde. Şimdi ev için fiyat soracaktım. yüz bin lira istiyor. seksen dokuz bin liramız var. Tamam. Bugün yüz bini tamamlarsak yarın şu evi komple bitirmek istiyorum. Bugün yüz bin lira kazanırız. Pillerimiz olmuş. Çok çok süper. Toplayalım. Önce şu mesajı okuyalım. Balon balığı. Şimdi şundan gelmemiş. Şu gelmeyenleri alacağım. Serada kahveler olmuş. Şu ballarımızı alalım. Şuraya da bir tane sandık atmak istiyorum. Durmasınlar. Normal bal olmuşlar. Satmayacağım bunları. Şinimolar yağmurlu günlerde toplayamıyor. Ben başka bir içeri koydum herhalde, hayvanlara bakalım. Şurada olmayanlar var, olanlar var.
Şimdi şurada bunlar hepsi olmuş. Bir şunlar olmamış ikisi. O da şansla alakalıdır diyorum. Yoksa buradakiler oluyorsa buradakiler neden olmuyor ki? Şu göreve bakalım. Dimitrius'a bir balon balığı. Şimdi yirmi dört tane pilimiz oldu. Çok güzel. Şimdi bugün buraları aydınlatabiliriz. on beş tane demir de alalım. Demirlerimiz de buradaydı. Şunları biraz kömürümüz varken madenlerimiz azalıyor. Şuraya köşeye bir tane atıyorum. Bir tane de şöyle atsam yeter herhalde burası için. Burayı da büyütmem gerekiyor zaten. Şimdi ben bir sulama kabımı alayım. Oradan ışınlanayım. Adaya gideyim, şu alamadığım cevizi alayım, toparlayayım. Şunları götüreyim. Biraz taşım, taş durumu nasıl? Taş durumum da azaldı. Odun durumum da sıkıntı ama şöyle bir iki tane sandık atayım.
Neyse para da harcamayalım. Yarına yüz bin lazım. Çapa ve çöp kutusu kaldı. Burada işimiz artık bitmek üzere. Kömür iki yüz elli lira. Biraz kömür de alabiliriz aslında. Neyse para harcamayalım. Şu ev bitsin, yarın bakarız. Hemen ışınlanalım. Bu sandığı şuradan alayım. Şuraya önce şu zümrütü atalım. Şimdi Yakut kuzeydi. Ee, Topaz doğu, Zümrüt batı. Şuraya atacağız. Tamam. Şuraya hala muz bulamadık. Evet, yirmi istiyor, on dokuz var. Şurayı açamadık. Ha, evi geliştirince açacağız burayı. Benim şurada neredeydi çözemediğimiz yer? Şuradaydı. Şimdi şuradan biraz, e, yardım alarak yapacağım tabii ki. Çok uğraştırıyor çünkü. Evet, üç cevizimizi aldık. Yani burası gerçekten çok zor. Ben şu an yaptım ama gerçekten video kayıt programı sayesinde yaptım. Yani burayla çok ciddi uğraşmak gerekiyor. Yani kaydı durdurdum. Geri sarıp bakıp yaptım. Şunları öldürmeyeceğim, uğraşmayacağım. Bunlardan aldık zaten alacağımızı. Işınlanmaları açabilirim, evi yapabilirim ama ben evi yapmak istiyorum tabii ki de.
Burada bazen kalmamız gerekecek. Sabahleyin erkenden mağaraya girmek için. Evet, buradaki evimiz de bu şekilde. Şu yatağımızı şöyle yakın bir yere alalım. Şurada buzdolabımız var. Buradan da yemek yapabiliyoruz. Buraya buzdolapları atabiliriz zamanla. Şöyle sandıklarımızı şöyle atalım. Şuradan gübre yapımı olur. Kaynaklarımızı atalım. Normal eşyalarımızı da burada saklarız. Şurayı aydınlatmak için biraz ışık koyalım. Şimdi beş tane istiyor. Bu niye için istiyor acaba beş tane? Evet, burası açıldı. Ürünler olduğunda ona haber vereceğiz. Şuraya da bir tane koymak istiyorum. Aydınlansın. Tam şöyle. Şu aşağıdaki midyelere bakalım. Çoğaldılarsa biraz onları kırmaya devam edelim. Oradan beş tane ceviz gelecekti. Onları alamadık daha. Şu mango fidanını da şöyle şöyle atalım diyeceğim. Buralar olmuyor. Şöyle, bu da olmuyor. Buralara atamıyoruz herhalde. Şu kenarlara atarız. Evet, iki ceviz daha geldi buradan. Şu fidanı nereye atalım? Şöyle dursun. yirmi sekiz gün dolgunlaşıyor. Evet. Korsan karısı gelmiş.
Evet, bu savaş hatırasını kente götüreceğiz. Sırayla hepsini dolaşıyoruz. Şuraya gelmişken ağaçları da keselim. Şu kabuğu satıyorduk. Bir işe de yaramıyor. Şimdi şu evin buraya bir tane ışık atalım biz artık. Aydınlansın. Evet, burası gayet güzel aydınlandı. Şu tarla tarafını da bir aydınlatalım. Evet, burası da gayet güzel aydınlandı. Saat çok geç oldu yalnız. Gidelim. Evet, yarın adada yağmur yağacakmış. Gideriz. Tarifimiz var, şansımız yok. Şurada tamam, su araştırma, balon balığı götürecektik. Bunları hallediyoruz.
Evet. Jinomalar çalışmaya başlamış. Mükemmel. Çok güzel. Bakalım birikiyorlar. Biriksinler burada. Yalnız şurada geçen videoyu editlerken gördüm. Şuradan e, dört boşluk olması gerekiyormuş. üç boşluk kalmış. Şuraya yanlış yapmışım. Neyse düzeltmeyeceğim. Belki bir sonraki mevsimde düzeltirim. Şunları bir yana kaydıracağım hep. Zaten buralar çok değişecek bu fiskiyeler değişince. Evet gelmedi ya. Altın gelmedi. Bir tane daha altın gelseydi çok iyi olacaktı. dört. Bir tane kaldı şeye. Joja Mark'tı yükseltmeye. O da gelir diye tahmin ediyorum. Saat dokuz oldu. Şuraya gelmişken şu sandığı atalım. Neyse hayvanları da sevelim. Çıksın aradan. Saati on bir yaptık. Para için ne yapalım? Bunları yapacağız bir süre. Gezgin tüccara da gitmek istiyorum ama önce şu evi bir geliştirelim artık.
Evet, paramız bitti. Bugün bir gezinti yapalım şöyle. Evet, buradayken treni yakaladık. Çok da değerli bir şeyler vermiyor ama görmüş olduk. Trenin önünde dursak ne olur acaba? Oo, on beş vuruyormuş. Joja treni. Evet, Joja'yı batırdık diye mi acaba bir şey vermedi? Normalde odun modun bir şeyler atıyordu. Kömür. Hiçbir şey gelmedi. Sorun yok. Evet, şimdi bu domates tuzunu kasa veriyoruz. Derken sinema girdi. Evet, yumurtalarımızla omlet yapılmış. Gayet güzel.
Evet. Bu gülü de çöle gitmemiz gerekecek. Sen diye vereceğiz. on altı elli çöle gidebilir miyiz bakalım. Saat on yedi oldu. Bence gidemeyiz. Evet, gidemiyoruz. Aşağı inelim. Tüccara bakalım. Bir sonraki bölümde bunu bitiririz diye tahmin ediyorum. Evet, bir balon balığı daha alalım biz. Dimitrios'a balon balığı vermedik. Tohum almaya devam. Gelmişken şurayı da bir kontrol edelim. Artık kereste sorunum da kalmıyor aslında. Buralara çok fazla girmeyebilirim. Şimdi şurada büyümeyenler ne var? Şunlar, şu büyümemiş. Bunlar büyümüyor. Geridekiler büyümüş. Neyse, burası tamamlanır. Çok da acele etmiyorum zaten, artık yeterince elimde malzeme var.
E şöyle bakalım, bir karanlık noktamız var mı? Şunu alalım. Mumları toplayayım artık buralardan. Saat bir elli galiba bu sefer yolda kaldık arkadaşlar. Evet. Bu bölümde böyle bitsin arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yorum yaparak, videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.